Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu Cuma namazının sahih olmasının şartı. Yani Cuma namazının sıhhatinin şartları kaç tanedir? 5 tanedir. Bu 5 tane şart olursa Cuma namazı sahihtir. Yoksa Cuma namazı sahih değildir. Bu 5 şartı inşallah beraber okuyalım. Evet, birincisi vakit. Yani vakit girmeden Cuma namazı kılmak sahih değildir. Alimlerin çoğuna göre Cuma namazının vakti öğle namazının vaktidir. Sadece Hanbelilerin görüşü, Cumhur'un görüşü böyledir. Hanbelilerin görüşü ise Cuma namazı diyor, bayram namazı vaktinde kılmak caizdir. Cuma namazı vaktinin sonu ise görüş birliğiyle, yani bütün cumhurun ittifakıyla öğle vaktinin sonuna kadardır. Yani ikindi girmeden önce. Bu hususta bütün cumhur ittifak etmiş, ihtilaf yoktur. İkincisi, şehirde veya şehir hükmünde olan kasabalarda cuma namazı sahihtir. Yoksa şehir ve şehir hükmünde olan, yani şehir gibi yerleşimli olmayan bir köy yine cuma namazı sahih değildir. Evet, mesela kırsal yerleşiminde veya çölde veya yaylada bu gibi yerlerde cuma namazı ittifaken sahih değildir. Mesela veya çadırlarda kıldan yapılmış obaların yaşamalarına cuma namazı kılmak vacip olmadığı gibi kılmaları halinde dahi yine o cuma namazı sahih olmaz. Çünkü asli bir yerleşime sahip olmadığı için. Asli yerleşim nedir? Yani evdir, yani binadır, yani orada daima kalınacak yer olması gerekir. Yoksa idareten gidip gelmenin veyahut da yani birkaç ay kullanmanın öyle bir yerlerde cuma namazı sahih değildir. Bu konunun tafsilatında alimler ihtilaf etmişlerdir. İçlerinde en geniş ve esnek görüş Hanbelilere aittir. Onlara göre cuma kılmakla mükellef olanların bir belde yerleşik olmaları gerekir. Söz konusu belde taş, tuğla, kerpiç, kamış veya ağaçtan yapılmış evlerin bir arada bulunduğu yerdir. Aksi takdirde orada cuma yerleşim, böyle bir yerleşim olmazsa cuma namazının sahih olmadığını söylüyorlar Hanbeliler. Malikiler ve Şafiler buna çok yakın bir görüş ifade etmişlerdir. Hanefiler ise cuma kılınacak yer ya şehir olacak ya şehir hükmünde olacak. Yani şehir hükmünde tam yerleşim büyük bir köy olacak. Evet.
Üçüncü şart nedir? Cemaattir. Demek birincisi vakit, ikincisi şehir ve şehir hükmünde yerleşim, asli yerleşim köy. Üçüncüsü cemaat. Cemaat biliyorsunuz, evet, bu şartta ittifak edilmiştir. İhtilaf edilen nokta ise cemaatin kaç kişiden olmasıdır. Yani cemaat şartı sıhhatın şartıdır. Ama müçtehitlerin görüşleri yani sayı itibariyle değişiyor. Hanefilerde en az 3, Şafilerde en az 40. Hanbeliler de bazen 40 diyorlar, bazen de 30 diyorlar. Yani böyle bir iki görüş vardır. Malikilerde de en az 12 kişi olması gerekir. Dördüncüsü, yani Cuma'nın sıhhatinin dördüncü şartı nedir? Hutbedir. Yani o birinci hutbe, ikinci hutbe Arapça okunması o da şarttır. Ancak alimler daha önce geçtiği üzere hutbenin şartları hususunda değişik görüşler ile görüşler sürmüşler. Ama ala kulli hal iki hutbe. Beşinci şart nedir? Cuma namazını idarecinin veya idarecinin naibi, yani onun vekili kılması. Yani Cumhurbaşkanı veya Cumhurbaşkanı vekili olan meclis başkanı. Misal, vali ve valinin yardımcısı. Yani nedir? Yani o beldenin, o şehrin, evet, yani idaresi kimde? O idareci veya idarecinin bu vekili cuma namazı kılması gerekir. Evet. Bir de şu vardır. Cuma namazını diyor idareci, bu bir. İkincisi de yani Cuma'nın kıldığı cami ise herkese açık olması lazım. Yani bazı yani sadece cuma namazı için kapıyı aç, sonra kapat, o gibi yerlerde cuma namazı evet sahih değildir. Mesela bazı yurtlarda, bazı vakıflarda mescitleri vardır. Orada cuma namazı kılması sıhhatli değildir. Niye? Çünkü 24 saat 5 vakit olarak herkese açık değildir. Sadece cumadan cumaya insanlara açmak böyle bir şey yok. Ama yani cuma cami, yani o sıhhat, cumanın sıhhati o cami, o cumanın kılındığı yer daima herkese ve 24 saat açık olmalıdır. Malikiler, Hanefiler Bu iki şartı Hanefiler zikretmiştir. Hanefiler diyorlar ki birincisi nedir? Herkese açık. Evet. İkincisi nedir? Reis veya reisin yardımcısı. Malikilere göre mukim bir imam, yani seferi bir imam cuma namazı kıldıramaz. Evet, Malikilere göre. Şafilere göre ise ihtiyaç olmadığı sürece cuma namazı birden fazla yerde kılınması, mesela bir köyde eğer bir cami o cemaati kaldırıyorsa iki camide cuma namazı sahih değildir. Şafii bu şart koşuyor. Tabii ki diğer müçtehitler değil. Evet, biz bu gibi ihtilaflı yerlerde cuma namazının kılınması yönünde esnek davranması ve bu konu hakkında diyor en geniş görüşün tercih edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü cuma namazının kılınması İslam'ı izhar eder, Müslümanları maneviyatını güçlendirir ve özellikle de gayrimüslim ülkelerde yaşayan Müslümanların dinlerine daha sıkı sarmalarını sağlar. Hulasa kelam, yani özellikle İslam diyarının dışındaki olan yaşayan Müslümanları mutlaka orada cuma namazı kılması gerekiyor. Kime göre? Üç mezhebe göre. Yani Maliki, Hanbeli, Şafii. Neden? O Müslümanlara manevi güç ve şevk ve teşvik konusunda. Öyleyse yani cumhur nedir? Ümmetin bağlandığı ve ümmetin yaşadığı cumhurdur. Ha, tek bir müçtehidin görüşü ise makbuldur. Ama yani ümmet sade bir müçtehide değil, genel itibariyle cumhur onları bağlar. Cenab-ı Hak bu şekilde evet bu hadisleri okuyup anlayıp istifade eden müminlerden eylesin bizleri. Yine burada çok manidar bir cümle. Cümle şu. <clears throat> Gençlik elbette zayi olacak. Nasıl? Yani bu kıştan sonra yaz, nasıl geceden sonra gündüz, nasıl gençlikten sonra ihtiyarlık, öyleyse bu gençlik bize emanettir. Bu gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yani Allah'ın en büyük nimeti imandan sonra nedir? Bizim için bu gençliktir. Nasıl diyor, misal veriyor. Diyor yaz güze, kış, yaz güze ve kışa yer vermesi ve gündüz akşama ve geceye değişmesi katiyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecektir. Yani Nasıl yaz güze, kışa yer veriyorsa, gündüz geceye ve akşama yer veriyorsa, aynen öyle de gençlik dahi ihtiyarlığa, ihtiyarlık da dahi ölümü ne yapacak? Getirecek. Eğer o fani ve geçici gençliği iffetle hayrata, yani hayırlı şeylere istikamet dairesinde sarf edersen, onunla ebedi baki bir gençliği kazanacağını bütün dört büyük kitap, 100 suhuf müjde veriyor. Öyleyse Allah'ım evvela beni ve bütün ehli imanı ve hususan neslimizi iffet dairesinde güzel bir hayat, Allah'ın ve Resulullah'ın razı olduğu iffet dairesinde güzel bir hayat bizim neslimize, çocuklarımıza, nesli atiye nasip eyle ve bizi o dairede muhafaza et. Niye? Ta ki ahirette ebedi bir gençliği kazanmaya vesile olsun. Cenab-ı Hak bizleri iffet dairesinde korusun ve muhafaza eylesin ve Cennet-i Firdevs'te Efendimiz'e komşu eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.